Ben bugün gururumu kurtaracağım. Patates püresi nasıl yapılır?
Nasıl olabilir ya?
10 tane elim yok ki benim. Bu videoda kendime MasterChef Elif demek istiyorum. Muhallebimin dibi tuttu ya.
Ya niye işlerim yolunda gitmiyor şu an?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bu videoların bir özelliği oldu galiba. Hava yağmurlu. Geçen videoda da hava böyle şeydi ya, kapalıydı. Lambayı yaktım saat 3. Hani Harry Potter havası diyordum ama bu bayağı şey hani. Harry Potter'ın son filminin havası. <laughs> Ruh emiciler böyle dışarıda dolanıyor şu an. Neyse. Bugün sizlerle tek renk iftar menüsünün turuncu rengiyle beraberiz. Yani biraz kirimete kaçan bir turuncu. İnşallah turuncu gözüküyordur. Turuncu bir elbisem vardı, onu giydim. Şöyle yani çok turuncu sayılmaz ama böyle bir makyaj yaptım. Bence şu an yemeğe götürülmeliydim ama sizin için süslendim arkadaşlar. Bugün kafam biraz karışık. Şimdi turuncu rengini siz seçtiniz bildiğiniz gibi. Eğer bilmeyenleriniz varsa YouTube kanalıma giriyorsunuz arkadaşlar. Orada böyle videolar, oynatma listeleri falan var. Orada bir tane topluluk sekmesi var. Oraya tıklarsanız ben orada sizinle olabildiğince iletişimde kalmaya çalışıyorum. Size sorular soruyorum ya da video gelecek mi gelmeyecek mi gibi sorulara cevap veriyorum. Anket bıraktım. Bu videodan sonra da tekrar anket bırakacağım. Hangi renk çıkarsa bir sonraki videonun rengini de o şekilde yapıyorum. Hazır YouTube kanalıma girmişken abone olmayı da unutmazsanız efsane olur. Şimdi ben bir anket bıraktım. Turuncu renk %45 diye hatırlıyorum. Öyle bir oyla kazandı. O yüzden ben de bugün turuncu rengini yapıyorum. Menümü söylemem gerekiyor şu an. Ama söyleyemiyorum. Ya bugün çorba yapsak mı yapmasak mı kararsızlığıyla beraberim. Saat 3 anca. Yani anca 4 saat anca <laughs> yemek yapıyorum. Elim çok hızlı olduğunda. Patates püresi yatağında artık şov peşindeyiz. Patates püresi yatağında hindi sote yapmaya karar verdim. Neden hindi derseniz çünkü tavuk bulamadım efendim. <laughs> Bayağı bulamadığım için hindi aldım. Hayatımda ilk defa hindi yapacağım bu arada. Şimdi ana menümüz bu olsun diyorum. Yanında bir havuç tarator yapacağım. Nasıl yapıldığını bilmiyorum ama havuç aldım. Tatlı olarak da muhallebili bir tatlı yapmak istedim. Böyle altta bisküvi olabilir, etibek olabilir. Markadan aldım yani. Bu zamanlama geldi. Bu aktardan geldi. Bu marketten geldi. Bir de Getir'den gelen var. Tek renk iftar turuncuya başlayalım efendim. Önce şuralara bir ufak toparlamak istiyorum. İlk olarak patatesleri haşlayacağız. Şimdi bence onu koyalım. Hayır. Hayır, makineyi açmamışım. Bugün yeminler ettim de geldim. Gerçekten maksimum 2 kişilik yemek yapacağım. Ama <laughs> nasıl olacak? Bor videosuna gelen yorumlar için teşekkür ederim. Benim de çok sevdiğim bir seri. Gerçi ben Ramazan ayını seviyorum yani. Ve farkında mısınız? Hep Ramazan ayının böyle ilk haftası yağmur yağıyor. Peki benim şanssızlığım patateslerime bak. Kafayı yemişler. Şunu ayrıca temizlerim.
Patateslerimizi bıraktık. Küçük tencerede bence böyle tek kişilik çok küçük bir çorba yapayım. En azından çorbamız da olsun istedim. Şimdi kendimize bir challenge yapalım istiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü neden olmasın? <laughs> Şimdi mercimek çorbasının birkaç tarifi var. Yani benim bildiğim. Biz yıllarca evde şu şekilde mercimek yaptık. Salça, naneyi koyuyorduk. Biz böyle kavuruyorsun. Üzerine su koyuyorsun. Sonra içeriye mercimek atıyorsun. Bizim mercimek tarifimiz buydu. Ailecek. Sonra öğrendim ki mercimek böyle yapılmıyormuş. Mercimek bayağı normal suyun içerisine mercimek atıyorsun. Soğan atıyorsun. İstiyorsan patates atıyorsun belki istersen. Sonra bunu su koyuyorsun ve kaynatıyorsun. Mercimek oluyor. İki tarif. Bir tane de böyle unla kavrulan var. Onu hiç bilmiyorum böyle. Salçayla unumu kavuruyorlar, ne yapıyorlar? Öyle yapan var. Şimdi 3-4 tane tarif var. Acaba salçalı olandan yapsam nasıl olur? Ne dersiniz? En azından biraz da turuncu olur. Sıvı yağ koyduk. Göz kararı koyuyorum. Şimdi ben az yemek yapma gibi bir kültürüm yok. Yani ben 15 kişi yemek yapmadan o hazzı alamıyorum. <laughs> O yüzden az kişi yemek yapmayı bilmiyorum. Ama öğrenmem de gerekiyor çünkü tek kişi yaşıyorum. Nane lazım bize. Biraz da nane. Bu Elif usulü bir mercimek çorbası. Belki bunun ismi vardır. Ezogelin belki böyle yapılır. Ezogelin de çünkü böyle bir şey diyorlar. Onu tam bilmiyorum. Belki öyledir. Böyle yapıyorum ben. Gerçi ben yemeklerin bir kural olduğunu düşünen bir tip değilim. Buna su ekleyeceğim. Su isterseniz şeyden ekleyebilirsiniz. Sadece mercimeğe ne kadar eklemem gerektiğini bilmiyorum. Oranlar bende biraz yok yani fazla ekliyorum bazen. İşte o yüzden zaten çok oluyor her şey. Aslında tatlıyı erken yapmamız lazım çünkü soğuması lazım. Bisküvi koyalım altına. Üstüne magnolia koyacağız. Muhallebi yani. En üstüne de portakallı bir sos yapacağız. Tamam, her şeyimiz çok güzel. O zaman ilk ne yapacağız? İnşallah şu an <laughs> muhallebi bile hazır mı yapıyorsun Elif, yok artık dediğinizi duyar gibiyim. Ama yani bir önceki videomdaki mor pastamı gördünüz değil mi arkadaşlar? Görmediyseniz lütfen görmenizi çok isterim. Hayatımın kara lekesi gelen yorumların hepsine katılıyorum bu arada. Gerçekten çok uğraştırıyor şu pasta. Moralim çok bozuk, bak aklıma geldi yine. Neyse, bu arada çorbamız çok güzel oldu. Tam istediğim turuncu renginde. Şimdi bakalım muhallebi nasıl yapılıyormuş arkadaşlar. 1 litre sütü bir tencereye boşaltın. Üzerine poşetin tamamını ilave edin. Ben bugün gerçekten gururumu kurtaracağım. <laughs> Net bir şekilde olacağına emin olduğum ürünler yapacağım. Geçen videoda sefil oldum. Saat 3'te mi 4'te mi ne videoya başladım. Ben saat ezana yetişmedi biliyorsunuz. Bugün yetişecek. Bugün hatta daha erken bitirmeyi planlıyorum. Çorbamız bu şekilde gayet iyi gözüküyor. Patateslerim bir türlü pişmedi ama bunlar da pişiyor. Şimdi sıra geldi bu arkadaşa. Bu arkadaşa yavaş muhallebi olacak. Mis gibi her şey çok güzel olacak.
Böyle. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişirin. Kaynamaya başlayınca ocağı kısın ve 4-5 dakika daha karıştırarak pişirmeye devam edin. Karıştır Elo, karıştır. Bu arada videoyu buraya kadar izleyenler için kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni desteklemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu nasıl bir cümle ben de bilmiyorum. Ramazanınız nasıl geçiyor onu da merak ediyorum. Hazır böyle muhallebim olsun diye aheste aheste karıştırırken pek uzaklara dalarım. Ve zamanda söylemem gereken ama söylemediğim <laughs> şeyler için kendime kızarım. Keşke bunu deseydim falan derim. O yüzden böyle bunları böyle karıştırmak bana hep terapi gibi gelmişti. Bir de hep şey yaparım mesela, karıştır karıştır sonra pat diye tersine <laughs> böyle şeyler yaparım. Neyse. Uzun süredir yapmadığım bir şey yaptım. Patateslerim pişmeme yemin etti bu arada. Yani gerçekten dediler ki biz pişmeyeceğiz Elif. 2 haftanın sonrasında dışarı çıktım arkadaşlar. Dün arkadaşımla buluştum. Caddeye gittim. Bu aralar böyle bir gün arayla video attığım için ve ekipsiz çalışıyorum ya şu an. Gerçi bu videoları da ekibe bırakamazsın. Biraz zor. Neyse. Bayağı yoruluyorum. Hayatsız bir hayat yaşıyorum. Patateslerim az kaldı. Pişecek, inanıyorum. Patates püresi nasıl yapılır?
Nefis yemek tariflerinden patates püresi tarifi.
<laughs> Aa, muhallebi karıştırmadım ya ben. Kafam bazen gidiyor benim. Ay yok artık Elo ya. Çok komiksin gerçekten. Patateslerim kalıyor bir yandan. Ne olacak? 10 tane elim yok ki benim. Tereyağı ekleyelim bir şey. 10 tane elim yok. Ne olacak böyle? Muhallebimin dibi tuttu ya. Şimdi muhallebimiz oldu. Ama dibi tuttuğu için bazı garip şeyler var içerisinde. Hazır muhallebi yapamayan da bir ben varımdır gerçekten. Bunu da yaparsın ya. Bakın içinde böyle garip şeyler var. Altı tuttuğu için oldu. Neyse şimdi kapattık bunu. Gözükür mü acaba? Keşke bunu size <laughs> göstermeseydim. 10 tane elim olmadığı için bu kadar oluyor. Ama 10 tane elim olsaydı bunlar olmazdı. Ya da 2-3 tane falan olsaydı da olmazdı. Moralim bozuldu. Patatesim de... Öf. Benim isteklerimin çok dışında gelişiyor bazı şeyler. Şimdi vazgeçersen geriye. Şu kadar bir gıda boyası kattım. Bakalım turuncu renk yok. Turuncu rengi yokmuş. Şimdi gıda boyalarında arkadaşlar burada aradaki şu tortuları hiç görmüyoruz, tamam mı? Hani bu yaşanmamış gibi devam edersek her şey çok daha güzel olur. İçine bisküvi katmışsınız gibi düşünün. Şimdi aradığım renk böyle aşırı turuncu değil. Böyle soft bir turuncu. Çünkü üstte zaten bir portakallı jel yapacağım. Burada turuncumun rengini göstermek isterim. Burada çorbam da çok güzel oldu. Şu an benim için çok güzel bir renk bu. Telefondan çekeceğim göstermek için. Tam olarak böyle bir rengi var. Güzel yani, muhallebi benim şu an içime sindi. Çorba da çok güzel oldu. Bunu blenderdan bir bız bız geçireceğiz arkadaşlar. Yolunda giden şeyler olmasına rağmen yolunda gitmeyen şeyler de var. Mesela patates. Patatesime ne olacak? Aklıma bir yöntem geldi benim. Onunla yapacağım şimdi. Ben var ya çok akıllı bir insanım.
Düşünen tek insan ben değilimdir ama bakın. Kafama göre biraz süt ekledim şöyle. Kendinizi sakın yormayın arkadaşlar. Bir mikser alınca her şey oluyor. Bakın. Kıvamın güzelliğine bakın. Çok güzel. Ne gerek var uğraşmaya? El çabukluğu bende. Pratik zeka. <laughs> Aa, ana yemeğim yok şu an fark ettim. Bu niye bu kadar rahatım ben? Karabiber ekleyelim. Karabiberi vur kadehlere. Zerdeçal ekleyeceğim bunu arkadaşlar. Birazcık gıda boyası takviyesi ekliyorum. Her şey çok yolunda gidiyor. Şunun güzelliği ne? Böyle bir güzellik, böyle bir renk. Ben bunu güzel bir tabağa alacağım ve püremin işi bitti. Çok güzel olmadı mı? Sunum deyince de ben çok güzel oldu. Patatesimiz tamam, çorbamız tamam. Hayat gerçekten şu an mükemmel gidiyor. Şimdi buraları toparlayacağım. Bu videoda kendime MasterChef Elif demek <laughs> istiyorum. Hayatımda ilk defa hindi pişireceğim. Hindi göğüs eti pişirme önerisi. Marine ettiğiniz göğüs eti için tavayı ısıtın. Şimdi bunları marine edeceğiz. Soya sosu, karabiber, tatlı kaşığı kekik. Ben bugün böyle değişik çalışmaya karar verdim. Öncelikle sıvı yağ diyor. Sıvı yağ koyalım. Ya teriyaki sosumuz var, onu kullanalım mı ya? Evet, bence teriyaki sosu şu an kullanabiliriz. Spontane bir çalışma arkadaşlar. Hazır mıyız? Çay bardağının yarısı kadar soya sosu. Ama hangi çay bardağı? Büyük çay bardağı var bende, olur mu? Çay bardağı sayılır mı? Bence bunu çeyreği yapalım. Bakın şu an güneş açtı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu yemek çok güzel <laughs> oldu. Hüsnü Tala mıydı? Yemek güzel olacağı için açtı güneş falan. Şu kadar teriyaki sosu koyayım. Bunu Selena videosu vardı, koyarım kartlara. O videodan dolayı almıştık. Şimdi bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik. Karabiber koydum. Şimdi bu bizim marinemiz oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir karıştırayım o zaman. Şu an çok heyecanlıyım çünkü bilmediğim bir şey yaptım. Güzelce marine ettik. Zaten zamanımız var bu arada. Saatlerini söyleyeyim size. Saat daha 4:30 olduğu için hani rahat rahat davranıyorum. En son bunu yaparız. Şimdi kendime dert edindim ve marinasyonumu hallettim. Şimdi ne kaldı sırada? Tatlı kaldı. Şimdi buraları tekrar bir toplayayım. Zaten hayatım benim toplamakla geçti. Ben niye böyle olduysam. Tamam. Şimdi sen burada bir dur. Şimdi burçak bisküvimizi aldık. Bakın. Bu tatlı çok <laughs> önemli. Keyfim yerine geliyor. Ne yapalım biliyor musunuz? Tabii ki bilmiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kameraya geçtim. Beraber bunu yapacağız, tamam mı? Bu içerisine bundan koyuyorum. Burçak bisküvi. Muz vardı bende. Muzu keseceğiz ama şöyle şimdi eşit oranda kesmeye çalışıyorum bunları ki kolay olsun artık şey yapmak.
Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Ama hiç kendim yapmadım evde yani. Yaptıysam da çok az yapmışım. Muzu koymak daha kolay çünkü muz direkt zaten yapışıyor böyle kenarına. Çilek olsaydı daha güzel olurdu. Ben daha çok seviyorum ama muz da seviyorum. Bir de ben şey yapıyorum mesela şu kalanlar var ya, şu az muzluymuş gibi. Sonra üstüne de muhallebimizden koyacağız. Şimdi ben en üstüne böyle portakallı bir şey yapmak istiyordum. Jel gibi bir şey. Hala bir istiyorum. O yüzden bir tık boş bırakacağım. Bir de kurutulmuş portakal aldım. Böyle süsleme gibi en üstüne de ondan koyacağım. Şimdi böyle. Şimdi ben bunları yapacağım. Geri kalanı da yapayım. Şimdi muglarımı böyle yaptım. Şuraya kadar iyi gidiyoruz. Bir taraftan şimdi burada yapacaklarımız var. Blender'dan geçireceğiz. Birazcık dinlendim arkadaşlar. Ayaklarım ağrıyor benim ya. Tatlarımız da o arada soğudu. Mercimek çorbamız bu arada hazır. Şey unutmuşum. Havuç tartor muydu? Tarator muydu? Neydi? 2,5 bardak portakal suyuna ihtiyacımız var. Katı meyve sıkacağım da var arkadaşlar. Ama şununla ben şöyle bir alet aldım. Bunda portakal sıkılır herhalde. Katı meyve sıkacakları kadar lanet aletler yok bence. Yani varlığı dert, yokluğu da dert. İnsan olmayınca alası geliyor. Alınca da diyor ki üf, sürekli ben bununla mı uğraşacağım falan diyor. Temizlemesinin çok zor <laughs> olduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle bir tane video için almıştım onu ben. Böyle eski usul takılıyorum. Böyle böyle. Bunu da İngiliz Home'dan mı? Modam, Koka'dan mı? Tam şeyin önünde vardı. Kasa önü var ya, kasa önünden aldım bunları da. Güya, bir de bir güya sıkma portakal aldım. Hiç suyu yok. Bir bardak bile olmadı. Benim karar mekanizmam çok kötü. Keşke katı meyve sıkacağıyla sıksaymış. O kadar çaba çok saçma. <laughs>
Ya niye işlerim yolunda gitmiyor şu an?
Hava sabah Harry Potter'dı. Şu an havaya göstersem şoka girersiniz. Piknik havası. Güneş çıktı bildiğin böyle ilkbahar esintilere. Videoya başladığımda da şey vardı havada. Bir de fırtına vardı yani. Portakallarımızı gerçekten şöyle güzel güzel şey yaptık. Şimdi hazırsak arkadaşlar başlıyoruz. Portakalları şöyle bunu koyuyoruz. Hadi sizi yanıma alayım. Portakal izleyin bari siz de.
Dedim ki bunun kesin posasında su vardı. Yo, bayağı güzel yapmış. Koca bir şişe portakal suyumuz var artık ama benim bunları böyle yıkamam gerekecek. Ve bunu hemen yıkamazsanız hayatınız daha da büyük kararıyor. O yüzden ya güzel şeylerin şeyleri çok fazla ya. 2 kaşık da nişasta koyacağım. Bunun içerisine çok az da gıda boyası koyacağım arkadaşlar. Turuncu ama daha canlı bir turuncu olsun diye normalde koymamıza gerek yok ama hani videonun şanlı yakışsın diye. Çünkü mesela şunun rengini de ben çok beğenmedim. Biraz yavru ağzına kaçtı donunca. Tam turuncu olsun istiyorum. Ve hani üstünde ya hani artık şovun son noktası. Böyle canlı bir turuncu elde etmek istiyorum ya. Bu şekilde bence çok güzel bir sos oldu. Şimdi bu sosları şu arkadaşların üstüne koymaya başlayalım arkadaşlar. Emir bir gelir misin? Hazır gelmişken ben senden yardım alayım bir. Şöyle şurada tripod görevi görmek ister misin? Şöyle. Soğuması gerekir mi acaba bunun biraz? Bilmiyorum.
Ama sanki fazla sıcak gibi geldi ama.
Fazla sıcak ya, doğru diyorsun. İşte geldim buradayım. Ben bu işte ustayım. Aynen MasterChef Elif. Bana niye öyle bir... Ay bir şey diyeceğim, bekleyin. Tatam. Nasıl arkadaşlar? Bunu takacaktım, unutmuşum. Bunu takmış gibi davranabilir miyiz? Havuç tarator nasıl yapılır? Bir tavaya yağ alıyoruz böyle. Bir diş sarımsak diyordu. Bende sarımsak tozu var. Olur mu? Ama siz sarımsak varsa sarımsak koyun yani. Şöyle vay renginin güzelliğine bakar mısın? Biraz över misin lütfen?
Bu nasıl bir turuncu be?
Herhalde.
Gördüğüm en turuncu turuncu.
Öyledir.
Ben böyle bir turuncu görmedim.
Göremezsin. <laughs> Bak gerçekten sektöre emin, emin adımlarla giriyorum diyor.
Sen bu işi becermişsin sanki.
Sen bana inan bak, bana böyle böyle tatlıcıyı açacağım ben kendime. Bir önceki videomdaki mor renkteki pasta çok büyük bir hüsrandı. Biliyorum.
Evet.
Yorumlarda da geldi ikonik pasta olarak. Ama bunlar hep adım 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 adım.
Maması mı yok? Niye mi yavrum?
Var, maması var, suyu var, kumu temiz. O miyavlıyor çünkü sen geldin.
Hı.
Ve şu an biz beraber bir şey yapıyoruz ve o yok. Başka hiçbir derdi yok onun şu an.
Kıskanç.
Kıskançlık. Bir bak. Efsane. Şimdi açıyorum kafemi. Adı da Şov Kafe.
Mükemmel.
Vay. Ya balım.
Kırdın ya. Buraya böyle oturtacağım. Bunlar için de beyaza boyanmış havuç diyorlar ama.
Evet, ben tam o içimden o geçti, dedim ki boş ver dedim ya, insanların moralini <laughs> bozma.
<laughs> Öyle diyorlar ama tabii.
Evet, beni tatlımla çeker misin?
Hayır.
Nasıl?
Güzel.
Tatlımla ben bir anı olarak kalsın istiyorum. <laughs>
Tatlım ve tatlım.
Ya aşkım, teşekkür ederim. Ana yemeğe geçmemiz gerekiyor artık. Sabah köründe yemeğe başladık ve yine zamanlamamız berbat olduğu için geç kalıyoruz. Harika. İnşallah yine de hızlı pişen bir arkadaştır. Şimdi bunu da yaptım. Bunu kenarda soğumaya bırakacağım. Üzerine biraz daha yoğurt ekleyip süsleme yapacağız sonra. Şu an an itibariyle geç kalıyoruz. Nasıl olduğu ben de bilmiyorum. Yani yemek yapmaya sabahın köründe başlayıp nasıl geç kaldığımızı ben de bilmiyorum ama şu an gerçekten geç kaldık. Allah'ım, hayat niye beni bu kadar zorluyor ya? Çok güzel temiz çalışıyorduk. Birden o da kayboldu. Bunda da çok fazla yağ var. Aynı zamanda masam hazır değil.
Nasıl olabilir ya?
Sabahın üçünden bildiğin saat 3'te yemek yapmaya başlayıp nasıl geç kalıyorum? Geç kaldık. <laughs> Saat 3'te yemek yapmaya başladım. Ayaklarım ağrıyor. Ana yemeğim yok. Harika. Ha, şöyle bir masa hazırladım. Bir yakacağım ama benim daha ana yemeğim olmadığı için çaresizce bekliyorum. Sofram hazır. Mercimek çorbam, havuç taratorum. Üstüne o yağsını kullandım. Bir de ceviz koydum. Burada patates pürem. Normalde yataklı falan yapacaktım ama bu o kadar güzel gözüküyordu ki hiç elleyemedim. Burada da hindimi şöyle bir soteledim. Burada da iki tane tatlım var. Tatlılarımı özellikle göstermek isterim. Şimdi birazdan ışıklarımı getireceğim. Ve başlayacağız efendim. Bugün masama tek kişilik kurdum. Öyle masam. Neyse arkadaşlar, bugün mutluyum ya. Valla bayağı mutluyum çünkü bence menüm harika oldu. Bunların kötü çıkma ihtimali hiç yok bence. Mercimek çorbam harika. Şu havuç taratorumun güzelliğine bakar mısınız? Acil bakmanız lazım yani. Ve beni şu an herkesin beni tebrik <laughs> etmesini istiyorum. Sadece tek bir sıkıntı var. Şu an saat 7'yi 40 geçiyor. Ezan okundu. Yetiştiremedim ama bunu her seferinde size söylememeye karar verdim. Şimdi hemen bu tarafa geçiyoruz. Şu havuç taratorumun güzelliğini görüp göstermek istiyorum. Leziz gözüküyor. Eminim lezizdir. Şimdi tadına bakacağız. Şunun, bu ne? Şaheser mi bu? Anlayamadım. <laughs> Kendimi övmem suç mu? Bu ne? Gerçi bunu övemeyeceğim şu anda. Bu ne? Peki bu ne? <laughs> Balım.
O da turuncu.
Balım gel seni de yiyelim. Şapşal şununla oynuyor. Neyse.
Ev hanımlığı çok zor. Bunu nasıl? <laughs> Ay çok güzel. Ay çok güzel. O kadar güzel ki birazcık tuzsuz ama benim zaten pek tuzla şeyim yok yani. Tuzsuz yapıyorum genelde yemekleri. Ben mercimek çorbasını gerçekten salçalısını seviyorum <laughs> arkadaşlar. Çok güzel ya. Dünyanın en kolay yemeği. Oh. Artık tadına baktık. Ufak ufak şey yapmaya çalışıyorum. Asla bozmak istemiyorum ama artık bundan böyle bir kıtım almam gerekiyor. Sen bir dur ya. Kafayı yedi bu. Kendimize bir yatak yapalımdır. O kadar dedik yatak yatak yatak. Çok güzel gözüküyor püre. İnanılmaz iyi gözüküyor. Öyle açım ki, çok affedersiniz, o kadar acıktım ki gözüm döndü yani. Tansiyonum mu düştü, ne oldu anlamadım. Yani bir de ben böyle açken yemek videosu çekmeyi sevmiyorum artık. <laughs> Çünkü kendimi orada gördükçe sinirim çok bozuluyor edit yaparken, böyle çok hani çok dürtüsel bir yeme var orada yani. Çok çok rahatsız edici. Ben de buraya kondurayım. Biliyorsunuz ay ne kadar güzel gözüküyor. Bakar mısınız şuna? Çok güzel gözüküyor. Çok güzel oldu. Zerdeçal gerçekten çok yakışmış. Ben zerdeçalın tam olarak nerede kullanıldığını bilmiyordum. Biraz tuzlansa gayet güzel olmuş. Ve şuradan şöyle. Çok güzel. Leziz. Şeyleri itiraf etmek lazım. Genelde başarısız sonuçlar <laughs> çıkarıyorum. Biliyorum. Ama azmim, benim gerçekten ayakta kalmamın tek motivasyonu sürekli çabalamamdır. Çok güzel beni çıkardım. Bak bu zamana kadar izlediğim o MasterChef sezonları bu işe yaradı <laughs> gerçekten. Bu havuç neydi ya ismi?
Tarator.
Tarator. İnanılmaz. İnanılmaz. Neye ne puan vereceğimi bilmiyorum şu an. Şoktayım ya. İlk defa bu kadar başarılıyım aşkım. Çok mutluyum. O kadar güzel oldu ki en son bu havuç taratorun üstündeki cevizleri de havuçlu o tava vardı ya, tavaya biraz zaten havuçluydu içe. Yağ koydum. Bu cevizleri de iki böyle çevirdim falan ya. Bunları öğrendim artık. İnşallah sizin iftar menünüzde de böyle güzel şeyler vardır arkadaşlar. Yani umuyorum ki öyledir. Şöyle. Şekli bozulacak, korktum. Biraz da şuradan çekeyim. Sıra tatlımıza geldi. Çok güzel gözüküyor. Ay, çok tatlısın. Şimdi bakalım tadı nasılmış. Çok güzel ve çok hafif bir tatlı. İnanılmaz hafif. Bundan böyle 3 tane falan hiç durmadan yiyebilirim. O kadar tıkamaz. Altında burçak bisküvisi vardı ya, zaten o çok hafif zaten onu bir şeyden geçirdiğimiz için. Muhallebisi de hafif. Üzerindeki o portakallı sosu, portakal suyu koyduğumuz için o kadar böyle ferahlatıcı bir lezzet ki bunu kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Yani inanılmaz güzel olmuş. Sosu özellikle çok güzel. Hiç ağır böyle ekşi var, hiç öyle bir şey yok. Çok güzel, tam orantılı bir tatlı.
Şu an yaptığım masadaki bütün her şeye 10'da 10 puan veriyorum. Kıracak. Bir tek şu belki patates püresinin tuzundan hadi kırarım kırılırsa. Geri kalan her şey o kadar iyi ki. Bugün bu turuncu menümüzde her şey mükemmeldi arkadaşlar. Ben de şaşkınım. Ben de şaşkınım. Burada diğer videonun rengini belirlemek için yorumlarda en çok yazılan renkleri alıp daha sonra anket açıyorum arkadaşlar. Bir sonraki rengi belirlemek isterseniz de YouTube kanalımda topluluk sekmesi var. Kanalıma girdikten sonra videolar, oynatma listeleri üstte böyle yazıyordu. Topluluk var. Tıklayın ona. Orada şu an bir anket var. O ankete katılabilirsiniz. 2 saat, 3 saat bir süre belirliyorum. Hani o saatler arasında hangi rengin anket sonucu daha yüksek çıkarsa bir sonraki videoyu da bu şekilde yapıyorum. Yani aslında sizinle beraber belirlemiş oluyorum. Benim videom bu kadardı. Valla ben de şaşkın bitiriyorum. İlk defa <laughs> videoyu böyle şaşkın ve biraz aşırı böyle gururlu <laughs> bitiriyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Beni desteklemek isterseniz de kanalıma abone olabilir, videoma like atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I fell in love with who I thought you were. Someone who'd never wanna see me hurt. But I was fooled by all your vows and words. No longer. We built a house when we were 21. Now I know I ain't never felt like home. Who can predict the future when they're young? Ooh, I wonder. You call and keep on asking, is it too late for us? The answer I keep giving. Isn't it obvious our love is turned to nothing? But before I go, you should know. Should know. You owe me years and years of happy times. You owe me tears and tears, 'cause I'm all out. Yeah, you were the worst kind of pain, but you were the pain that I needed to change. So I owe you two, two, yeah, two, two, yeah. I try my best to fit in with your crew. Got close with all your friends, but never you. You shut me out and gave me attitude. No longer. You call and keep on asking, is it too late for us? The answer I keep giving. Isn't it obvious our love is turned to nothing?